Tam bina burada mıydı? Bir buranın üzerinde ne var?
Evet, şu köşede bu tarafa doğru olan bir binamız vardı ve bunun yan tarafından da aşağı doğru bir yolumuz vardı.
Hı?
Tam bunun olduğu kısımda da eski yapının altında da su kemeri çıkmış.
Yani bir kaç katlıydı bu bina peki?
Yaklaşık iki kat altında da dükkanlar vardı. Ve buna bu zamana kadar nasıl hissetmemişler? Acaba dükkan sahipleri otururken su sesini duymamış mı?
Evet. Kemeri ama su kemerleri var içeride. Ha bunun bir ucu şeyde ha. Bir tane merdivenden iniyorsun bakıyorsun. Yukarıdan aşağı şap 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 su bana. Yukarı çeksek acaba çöker mi?
Yoldan geçerken bir baktık ki etrafı kapalı bir alan. Merakımızdan baktık. Ne görelim? Bir e, dere akıntısına giden su mefrezi gördük. Çok da hoşumuza gitti. Daha önceden de bulunduğumuz alanın içerisinde e, bir yapı vardı. Yapının altında dükkanlar vardı. Üstünde de konak tarzı yerleşim alanları vardı. E, nitekim bunun altından direkt Asi Nehri'ne kadar uzanan bir deremiz var. Ve suyun da akışını şu anda görüyorsunuz. Faal durumda. Bunun alt tarafında kahve, kahvehaneler vardı. Ayrıca dükkanlar vardı. Ben de onun da merak ettim. Şimdi daha önceden aşırı derecede yağan yağmurlarda buranın su sesini duymadılar mı? Büyük bir ihtimalle de duymuşlardır. Ama çok eski yapılar olduğundan dolayı altından su kemerinin geçeceği akılları almamıştır büyük ihtimalle. Şu anda bulunduğumuz topraktan aşağıya doğru yaklaşık kırk beş elli santim civarında. Ama aşağıdaki gördüğünüz fayans da dükkan olduğunu düşünüyorum. Daha önceden de zaten dükkanlar vardı. Onunla da onun arası bir yirmi santim kadar ya var ya yok.
Çok yakın değil mi?
Evet, çok yakın. Yani zaten deprem olmasaydı biz bunları da göremeyecektik. Bizden birçok önceki nesiller bunların farkına varmışlardır ya da yapılmıştır. Ama depremden sonra da bunların hepsi gün yüzüne çıktı. Peki, tabii ki bunların geçiş, geçiş yerlerine bakılmalı aslında ve gün yüzüne çıkartılmalı. Çıkartıldığı zaman da e, bunlar bizim geçmişlerimiz. Geçmişlerimiz de gün yüzüne çıkartılmalı bence.
Kepçe buraya vurmamış olsaydı, tamam mı? Burası da hala görünmezdi, çıkmazdı piyasaya. Kesin burada kepçe kazı çalışması yaparken kanalizasyonu geçirmek için ondan dolayı burası gördük. Yoksa başka türlü görünmezdi.
Haberleri var. Antakya'nın tarihi yüzyıllar boyunca devam eden kanalından bahsediyor. Gördüğünüz gibi ilkel şartlarla e, yapılmış bir su kanalı var. Onun